Erê xwe ez video dikişênim. Keçi ay.
Çekme orayı.
Ha tamam tamam, orayı çekmiyorum. Ha, hala geliyor bak.
Ya orası.
Ha, bak yok gene var.
Yok abla, şu gölü diyorum.
Ha, o kurumuş.
Kuruydu ya.
Bizim çocukluğumuzun geçtiği yerler. Burası çok güzel bir şelaleydi. Kurumuş. Bak şuradan çok güzel su akıyordu. Şu an çok az akıyor. Çok güzel bir su akıyordu. Ha, bak burada yatıyorlardı. Dışarıdan gelenler, yolcular burada yatıyorlardı. Başka köylerden gelenler. Burası göl gibi bir yerdi. Burası böyle havuz tarzı bir şeydi. Kadınlar gelirdi burada halı yıkarlardı, yün yıkarlardı. Bizim çocukluğumuzun geçtiği yerler işte. Aynen Ulu abla. Bir de benim tatlı ablacığımdır. Ablamla birlikte buralarda büyüdük işte. Ha burada da çok güzel bir su akıyordu. Şu an az akıyor. Şurada çok güzel bir su akıyordu bak. Bak çok az akıyor şu an ama çok güzel akardı burada da su. Şurası da ördek mördek doluyordu. Kazlar, ördekler. Burası daha geniş, daha büyüktü. Gördüğünüz gibi üstü böyle. Bu artık karna bitkiyse üstü böyle tutmuş. Altında dolusu var. Şöyle işte. Reyhan, Reyhan. Reyhandır tutuyor. Evet.
Çocukluğumu aramaya geldim ama bulamıyorum maalesef. Şu an aynı duyguları yaşıyorum. Çocukluk çok güzel bir şeydi. Buralarda yaşamak. Şu an belki bize çok yabani geliyor ama o zaman en sevdiğimiz yer burasıydı. Ha, bu da benim güzel torunumdur. O da benim dayımın kızı. Şu da benim bacımdır. Hiçbir şeye geri kalmaz. Düşmeden inelim buradan. Sonra daha çıkacağım. Diğer yerleri de söyleyeceğim size, göstereceğim. Diğer yerlerde çok güzel yerler var. Büyüdüğümüz evler var.
Kaçevi. Ve vasfat gomiçik. Ay şeytan. Ay ay ay. Gergaz gez gaz kırım. Ay ay ay.
Bütün hastalığın gider, boş ver. Şöyle kilimlerimizi getirdik. Yemeklerimizi getirdik. Burada piknik yapacağız. Ha, bu da benim yakışıklı babamdır. Gördünüz mü? Bu benim babam. Bu da benim prensesim. Bu da benim aşkım. Ya gördünüz mü?
Kim olduğunu bilmiyorum.
Bu da benim yengem. Çocukluğumuzun geçtiği yeri görmek istedi. Onu da kıramadık, yanımıza aldık ama belli ki çok yorulmuş. Bakayım bizimkiler ne topluyor. Kaçema ne topluyorsunuz?
Git kızım, bana bir poşet getir bizim o.
Wow, çok güzel.
Şeyleri koyduğumuz beyaz poşet o kenarında var. Kahvaltılıkları falan koyduğum bir kap var ya, piknik kabı. Böyle büyük.